Aşağıda verilen modellemelerden hangisi ışına örnek olamaz diye soruluyor. Işın başlangıç noktası belli, sonu belli olmayan geometrik şekildir. A seçeneğinde lazer ışığı ışına örnek olabilir. B seçeneğine baktığımızda güneşin yaydığı ışık, bu da ışına örnek olabilir. Uçağın arkasında bıraktığı iz ışına örnek olabilir. Çubuk makarna başlangıcı ve sonu belli olduğu için doğru parçasına örnek olabilir. Işına örnek olamaz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen şekil üzerinde aşağıda sembolle gösterimi verilen geometrik şekillerden hangisi yoktur diye soruluyor. K L ışını, K L ışını burada vardır. M N doğrusu, burada M N doğrusu yoktur. M N ışını vardır. L M doğru parçası, L M doğru parçası vardır. M N ışını vardır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda verilen noktalı zeminde A noktasından D doğrusunu kesen ışınlar çiziliyor. Buna göre A noktası ile hangi noktadan gelen ışın D doğrusuna dik olur? Yani D doğrusu ile doksan derecelik açı yapar. Bu şekilde bir ışın çizdiğimizde buradaki açı doksan derece olur. O zaman R noktasından geçecek şekilde çizilen ışın olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. K L doğru parçası beş santimetre uzunluktadır. K L doğru parçası bir, iki, üç dikeyde, bir, iki, üç, dört yatayda. Bu beş santimetre uzunluğunda A B, B C, C D ve D E doğru parçaları yolunu düz bir şekilde takip eden karınca kaç santimetre yol yürümüş olur? Şimdi A B'nin uzunluğuna bakalım. Burası bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. A B'nin uzunluğu ile K L'nin uzunluğu o zaman birbirine eşittir. A B'nin uzunluğu da beş santimetre olacaktır. Aynı şekilde B C beş, D C beş, D E de beş santimetre olur. O zaman toplam alınan yol dört çarpı beş. Bu da yirmi santimetreye eşit olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda verilen şekilde iki nokta arası uzaklıklar verilmiş. Buna göre uzunluğu on dört santimetre olan doğru parçası aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. B E doğru parçasının uzunluğu eşittir beş, on bir, on dört santimetre. O zaman B E doğru parçası on dört santimetre diyebiliriz.
A D doğru parçasının uzunluğuna bakalım. dört, dokuz, on beş santimetredir. on dört santimetre değil. A E doğru parçasının uzunluğu da A D'ye üç santimetre daha eklersek on sekiz santimetre olur. on dört değil. B D doğru parçasının uzunluğu da beş, altı daha on bir santimetredir. on dört değil. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Ebru matematik araçları kullanarak bir doğruya dik bir doğru çizmek istemektedir. Dört farklı şekilde çizim yaptığına göre hangi seçenekte hata yapmış olabilir diye soruluyor. A seçeneğinde burası doksan dereceye karşılık gelir. Burası doksandır. Hata yapmış olmaz. Burada cetvelde tam dik olarak getirememiş olabilir. O zaman burada hata yapmış olabilir. Burası doksan derece olduğu için burası diktir. Hata yapmış olmaz. Kitabın köşeleri de burada doksan derecedir. Yine hata yapmış olmaz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Dört arkadaş aynı hizadan ok atışı yapmışlardır. Okların hareket yönü görseldeki gibi doğrusaldır. Buna göre hangi ikisinin okları birbirine paralel yol almıştır diye soruluyor. Pelin'inkine bakalım. Buradaki köşeden geçiyor. bir, iki, üç yatayda, bir dikeyde. Aylin'in burada herhangi bir köşeden geçtiği tam olarak gözükmüyor. O zaman Pelin'inkine paralel olmaz. Buse'ninkine bakalım. Bu köşeden geçiyor. Yatayda bir, iki, dikeyde bir. O zaman bu da yine Pelin'e paralel olmaz. Ece'ninkine bakalım. Bu köşeden geçiyor. bir, iki, üç yatay, bir dikeyden devam ediyor. O zaman Pelin ile Ece'ninki birbirine paralel yol alır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda kareli zeminde verilen noktalar birleştirilerek açılar oluşturulacaktır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye soruluyor. A seçeneğinde A B D açısı dik açıdır. A B D açısını çizelim. Burada bu açı doksan dereceden büyüktür. Geniş açıdır. Yani dik açı değildir. O zaman bu yanlıştır. B seçeneğinde B C D dik açı diyor. B C D açısına bakalım. Burası da yine doksan derece değildir. doksan derece olmadığı için burası yine geniş açıdır diyebiliriz. Dik açı değildir. Yanlıştır. C seçeneğine bakalım. A E D dar açıdır. A E D açısı buradaki açı doksan dereceden küçük bir açıdır. O zaman dar açıdır. Bu doğrudur. Son olarak D E C açısı geniş açıdır. Burada D E C geniş değil, dar açıdır. O zaman bu da yanlıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Yukarıdaki şekilde A O E doğru açıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi komşu bütünler iki açıdır diye soruluyor. Komşu bütünler iki açı birbirini yüz seksen derece tamamlayan komşu açılar olacaktır. A seçeneğine bakalım. A O B ile B O D. Bunların toplamı yüz seksen derece değildir. O zaman komşu bütünler açılar değildir. A O C, A O C açısı burası. B O E açısı da burası. Burada komşu bütünler olabilmesi için bir kollarının ortak olması gerekir. Bu iki açıda kollar ortak yok. O zaman bu da komşu bütünler iki açı değildir. C seçeneğine bakalım. A O C, A O C bu açıyla C O E burası komşu bütünler iki açıdır. Burada O C kolu ortaktır. Toplamları da yüz seksen derecedir. Bu bütünler açıdır diyebiliriz. Son olarak A O D bu açı, C O D bu açıyla komşu bütünler değildir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda düz bir zemin üzerinde bir çember modeli ve dört kişinin konumları noktaları ile gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. A seçeneğine bakalım. Ali çemberin merkezindedir. Ali çemberin merkezindedir. Doğrudur. Elif çemberin üzerindedir. Elif çemberin dışında, üzerinde değil. Bu yanlıştır. Beril çemberin iç bölgesindedir. Doğrudur. Cenk çemberin üzerindedir. Doğrudur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda dijital saatler ile aynı anda duvar saatinde oluşan görüntü karşılaştırılacaktır. Buna göre hangisinde akrep ile yelkovan arasındaki küçük açı geniş açı olur diye soruluyor. A seçeneğinde sıfır bir otuz demiş. Buna karşılık gelen duvar saatini çizelim. Burada akrep ile yelkovan arasındaki açı geniş açıdır. B seçeneğinde saat on, buradaki açı dar açıdır. Geniş açı değildir. sıfır beş otuzda buradaki küçük açı dar açıdır. Geniş açı değildir. Buradaki açı da dik açıdır. Geniş açı değildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
A D doğrusu B E doğrusuna diktir. Yani buradaki açı doksan derecedir. A O F açısının ölçüsü otuz yedi derece. A O D ve B O E noktaları doğrudaş olduğuna göre C O E açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruluyor. Burada D O E açısının ölçüsü de doksan derece olur. Burası otuz yedi ise ters açısı olan bu açıda otuz yedi derece olur. O zaman buradaki toplam açı soruluyor bize. doksan ile otuz yedinin toplamına eşit olur. Toplarsak yedi, dokuz, üç, on iki. yüz yirmi yedi derece olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Yukarıda birim kareli zeminde çizilen geometrik şekil ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. A seçeneğine bakalım. Çember olarak isimlendirilir. Evet, bu geometrik şekil çemberdir. Doğrudur. Yarıçapı üç birimdir. Yarıçapına bakalım. bir, iki, üç birimdir. Doğrudur. Merkezi M'dir. Merkezi M'dir. Doğrudur. Çap uzunluğu altı birimden daha kısadır. Çap uzunluğu burada üç, üç, altı birimdir. altı birimden daha kısadır. Yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. A B C açısının tümleri M, K L M açısının bütünleri N olduğuna göre M artı N kaçtır diye soruluyor. Tümler açıların ölçüleri toplamı doksan derecedir. O zaman burada A B C açısının ölçüsü otuz yedi. doksandan otuz yediyi çıkardığımızda otuz yedinin tümlerini buluruz. sıfırdan yedi çıkmaz, bir elde alırız. sekize on olur. ondan yediyi çıkardığımızda üç. sekizden üçü çıkartırsak beş. O zaman burada M eşittir elli üç diyebiliriz. kırk sekizin bütünleri, bütünler açıların ölçüleri yüz seksen derece olduğu için yüz seksenden kırk sekizi çıkardığımızda bütünlerin ölçüsünü buluruz. sıfırdan sekiz çıkmaz, bir elde alırız. yediye on olur. ondan sekizi çıkartırsak iki, yediden dördü çıkartırsak üç, biri aşağı indiririz. Buradan N de yüz otuz iki eşit olur. Bize M ile N'nin toplamı soruluyor. yüz otuz iki ile elli üçü toplayalım. iki, üç, beş, üç, beş, sekiz, biri aşağı indiririz. yüz seksen beş olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. M ve N merkezli çemberlerin birbirine göre konumu yukarıdaki görselde verilmiş. M ve N merkez. Burada M N, M merkezli çemberin yarıçapı, N M de N merkezli çemberin yarıçapıdır. O zaman bu iki çember birbirine eştir. Yarıçap uzunlukları da birbirine eşittir diyebiliriz.
M N uzunluğu beş santimetre olduğuna göre P M ile R N uzunluklarının toplamı kaçtır diye soruluyor. Burada yarıçap beş santimetre demek. O zaman P M de burada yarıçap olur. beş santimetre olur. R N de yarıçaptır. Bu da beş santimetre olur. O zaman beş artı beş ona eşit olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
İpek'in güneşin yapısı ve özellikleriyle ilgili gözlem ve araştırmalarını günlüğüne kaydetmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İpek'in günlüğüne kaydettiği bilgilerden biri olamaz? A. Güneş de dünya gibi iç içe geçmiş katmanlardan oluşur demiş. Doğru söylemiş. B. Yüzeyinden merkezine doğru gidildikçe sıcaklık azalır demiş. Yanlış demiş çünkü sıcaklık merkeze doğru artacaktır. Yüzeydeki sıcaklık düşüktür, merkezdeki fazladır. C. Üzerine aynı yöne doğru hareket eden lekeler bulunur demiş. Güneş lekeleri vardır. Daha soğuk bölgelerdir. Koyu renkli görünmektedir ve hareket etmekte güneş döndüğünden dolayı. Demek ki doğru. D. Kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine doğru döner demek de doğru olacak güneşle alakalı. Cevap o zaman B seçeneğidir. Aşağıdaki görselde ayın dünya etrafında dolanma hareketi yaparken bulunduğu farklı konumlar numaralarla gösterilmiştir. Buna göre ayın dünya iki ve üç numaralı konumlar arasındayken bulunduğu evre aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir numarada ne vardır? E, dikkat ederseniz e, yeni ay vardır. iki numarada ise ilk dördün vardır. Yeni ay ile ilk dördün arasındaki evremiz ise elbette ki hilal evresidir diyebiliriz. E, peki üç numarada ne var derseniz de dolunay diyorum ben. E, peki ilk dördünle dolunay arasında şişkin evresi var. dört numarada son dördün bir konu tekrarı kısaca. Dolunayla son dördün arasında ise şişkin evresi var. Son dördünle yeni arasında hilal evresi var diyoruz. Peki bize nereye sormuştu? iki ile üç arasında, iki ile üç arasında şişkin var. Şişkin ay. E, dolayısıyla buraya da yazalım. Cevap C seçeneği. Rüzgar gökyüzüne gözlemlediği görseldeki gök cismi ile ilgili sahip olduğu bilgileri not defterine aşağıdaki gibi kaydetmiştir. Buna göre Rüzgar not defterine kaydettiği bilgilerden hangileri doğrudur? Peki bu gök cismi nedir derseniz de ay olduğunu söyleyebilirim. Peki ay ile alakalı. Yüzeyi parlak ve pürüzsüzdür demek yanlış. Çünkü e, yüzey tozlarla oluşmakta. İşte kayalıklar vardır, taşlıklar vardır. Dolayısıyla pürüzlü olacaktır.
iki. Üzerine kayalıklar, geniş düzlükler, vadiler bulunur demek. Ay ile alakalı doğru, dünyamızın uydusu. üç. Üzerine krater denilen büyük çukurlar bulunur demek de doğru. Çünkü göktaşları aya çarpmakta, burada çukurlar açmakta. Biz bunları krater adını vermekteyiz. iki ile üç ifadesi doğru. Cevap da o zaman D seçeneği. Mustafa öğretmen öğrencilerine aşağıdaki fotoğrafı göstererek beyin fırtınası yöntemiyle güneşin özelliklerinden birini keşfettirmek istemiştir. Buna göre Mustafa öğretmen öğrencilerinin keşfetmelerini beklediği özellik aşağıdakilerden hangisidir? A. Kendi ekseni etrafına saat yönü tersine doğru döner. Güneşin özelliğidir fakat bunu keşfettirmek için göstermemiş. Mesela arkaya bakın isterseniz e, büyük kuleler var, e, çiçek var. Çiçek e, daha büyük görünmekte. Şimdi yakındaki cisim küçük ama büyük görünüyor gibi olması gerekmekte. Demek ki bu olmadı. B. Üzerine diğer bölgelere göre soğuk olan koyu renkli bölgeler bulunur. Yine güneş lekesinden bahsedilmiş, bir alakası yok bu etkinlikte. E, C. Çok büyük olmasına rağmen uzakta olduğu için küçük görünür. İşte bunu göstermek için e, yapmış etkinliği. D. İç içe geçmiş katmanlar birbirinden farklı sıcaklığa sahiptir. İfade doğru fakat bunu göstermek için yapmamış. Cevap C seçeneği. Güneşin üzerine sıcaklığı diğer bölgelere göre daha düşük olan koyu renkli bölgeler bulunur. Bu bölgeler güneş lekesi olarak adlandırılır. Galileo teleskop ile farklı günlerde yaptığı gözlemlerden güneş lekelerinin hep aynı yöne doğru kaydığını gözlemleyerek güneşin bir özelliğini keşfetmiştir. Buna göre Galileo güneşin hangi özelliğini keşfetmiş olabilir? A. Yapısında sıcak gazlar bulunur. E, bununla alakası yok. B. Dünyanın ısı ve ışık kaynağıdır. Yine alakası yok. Çünkü buradaki lekenin yer değiştirmesinden bahsedilmişti. C. İç içe geçmiş katmanlardan oluşur demiş. Bir alakası yok. D. Kendi ekseni etrafına dönme hareketi yapar. Peki bakalım. Şimdi güneş olduğunu varsayacak olursanız güneş lekesi aha da burada olsun. Peki bir süre sonra ne oldu şimdi? Ee, bir süre geçti. Güneş lekesi buradan buraya doğru kaydı. Niye kaydı? İşte güneş kendi ekseni etrafına döndüğünden dolayı biz artık burada gözlemledik bunu gibi düşünebilirsiniz. İşte bu güneşin kendi ekseni etrafına döndüğünü gösterecektir. Demek ki bu olacaktır. Cevap da D seçeneğidir. Zeynep ayın ana evrelerine ait görselleri gerçekleşme sırasına göre dizmiş ancak bir bölümde hata yapmıştır. Zeynep'in yaptığı hata hangi seçenekte doğru olarak tespit edilmiştir? Şöyle bakalım mı? İlk evremiz yeni ay evresi. Yeni aydan sonra gelen evremiz hangisiydi? E, şu şekilde bakalım. İlk dördün olacak.
İlk dördünden sonra gelen evremiz dolunay. Dolunaydan sonra gelen evremiz ise biliyorsunuz son dördün evresi. Peki bakalım şimdi. Yeni ay görmektesiniz. Bu ilk başta. Peki arkasından son dördünü görüyorsunuz. Sonraki evremiz dolunay. Ee, en sondaki evremiz ise ilk dördün evresi. İlk dördüne dikkat ederseniz ay D harfine benziyor. Son dördüne ters D harfine benziyor. O zaman ne olmuştur? Burada işte son dördüne ilk dördünün yerini karıştırmış. Bunların yer değiştirmesi gerekmekte diyerek bakalım A seçeneğine. Evreleri gerçekleşme sırasına ters biçimde dizmiştir demek yanlış o zaman. B. İlk dördüne son dördün evresini birbirine karıştırmış. Biz öyle bahsettik ya. Demek ki bu cevap herhalde. C. Yeni ay ile dolunay evresini birbirine karıştırmış. Burada problem yok. D. Son dördünle dolunay evresini birbirine karıştırmış. Burada da problem yok. Cevap B seçeneği. Galileo yüzyıllar önce geliştirdiği teleskop ile güneşin görüntüsünü beyaz kağıt üzerine düşürmüş ve kağıt üzerine siyah görünümlü kısımları tespit etmiştir. Güneş lekesi adını verdiği bu lekeleri farklı zamanlarda da gözlemleyerek güneşe ait yeni özellikler keşfetmiştir. Galileo'nun e, teleskobundaki görüntüyü kağıt üzerine düşürerek incelemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Güneşe teleskopla doğrudan bakmanın tehlikeli olmasından kaynaklı olabilir. Çünkü direkt güneşe bakacak olsaydı gözleri kör olurdu. Bundan dolayı görüntüsünü kağıt üzerine düşürmüş teleskop yardımıyla. B. Güneşin kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapmasıyla alakası yok. E ki bunu zaten bu şekilde keşfetmiştir. Yani e, dönme hareketi yaptığını güneş lekelerinin hareket ettiğinden dolayı keşfetmiştir. E, ama işte görüntü kağıda düşürmesinin sebebi bu değil. C. Güneşin görüntüsünün kağıt üzerine daha belirgin olmasıyla alakası yok. D. Güneşin diğer yıldızlara göre dünyaya yakın olmasıyla hiç alakası yok. Cevap A seçeneği. Ayın çok ince ve seyrek bir atmosferi bulunur. Bu özelliği ayın bazı özelliklerinin belirlenmesinde etkilidir. Aşağıdakilerden hangisi ayın atmosferinin ince olmasına bağlı olarak ortaya çıkan bir özellik değildir? A. Güneş alan ve almayan kısımları arasında belirgin sıcaklık farkı vardır. Yani gece gündüz sıcaklık farkı çok fazladır. Mesela dünyada atmosfer çok kalındır. Gece gündüz sıcaklık farkı azdır. Ayda da atmosfer ince olduğundan dolayı gece gündüz sıcaklık farkı fazladır. İşte bu özelliklerden birisi. B. Yüzey çok ince bir toz tabakasıyla kaplıdır. İşte bundan kaynaklı olacaktır. Mesela gündüzleri çok sıcak, geceler çok soğuk ya. Buradaki işte kayaçlar ne yapacak? Ee, ilk önce genleşecek, sonra büzülecek, sonra parçalanacak, toz hale gelecek diyebiliriz. Bundan kaynaklı. C. Kendi ekseni etrafında saat yönüne dönme hareketi yapar. E, bunun alakası yok ki atmosferin ince olması, kalın olması alakası yok bunun. D. Yağış, rüzgar gibi hava olayları gözlemlenmez çünkü atmosfer çok ince. Cevap C seçeneği.
Ay, güneşe göre daha küçük olmasına rağmen bazı günlerde aşağıdaki gibi güneşle aynı büyüklükteymiş gibi görünür. Bu durumun nedeni hangi seçenekte doğru olarak açıklanmıştır? A. Ayın dünyaya en yakın gök cismi olmasıyla alakası var. Çünkü yakındaki cisimler büyük görünecektir. Güneş de çok uzakta olduğundan dolayı küçük görünür. E, dolayısıyla e, aynı boyda görünebilir ay yakın olduğundan dolayı. B. Ayın doğal bir ışık kaynağı olmaması hiç alakası yok. Burada büyüklük sorulmuş. C. Güneşin dünyaya en yakın yıldız olmasıyla alakası yok. Uzakta olmuş, e, uzakta olduğundan dolayı ayla kıyas yapmamız gerekmekte. Bir alakası yok. D. Güneşin doğal bir ışık kaynağı olmasıyla alakası yok. Cevap A seçeneği çıktı. Ay doğal bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtarak görünür hale gelir. Ayın dünyaya yansıttığı ışığın büyüklüğü sürekli değiştiğinden görünümü de sürekli değişir. Ayın bu farklı görünümlerine ayın evreleri denir. Buna göre ayın özelliklerinden hangileri farklı evrelerin oluşmasına neden olur? Bir, doğal bir ışık kaynağı olmamasından kaynaklı olacaktır. Işığı yansıtacaktır. Demek ki bu var. iki. Kendi etrafında dönme hareketi yapmasıyla alakası yok. üç. Dünya etrafında dolanma hareketi yaptığından dolayı da evreler meydana gelecektir. Demek ki bir ile üç etkilidir. E, cevap da C seçeneğidir. Merve, dünya modeli etrafında görseldeki gibi saat yönüne dolanma hareketi yaparak ayın özelliklerinden birini açıklamak istemiştir. Merve'nin açıklamak istediği özellik aşağıdakilerden hangisidir? A. Dünyadan bakıldığında hep aynı yüzü görülür. Dünya ortada, her zaman Merve'nin yüzü dünyaya bakmakta. Demek ki aynı yüzü görülmekte dünyadan ayın. Peki bu niyedir derseniz, ay kendi etrafındaki dönmesiyle dünya etrafındaki dolanması aynı sürede olduğundan dolayı hep aynı yüzünü görmekteyiz. Demek ki bunu açıklamak için böyle bir etkinlik yapmış Merve. B. Güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Bununla alakası yok. C. Güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Zaten dolanma hareketi yapmakta ama aynı yüzünün görüldüğünü görmekle alakalı yapmış bunu. D. Şekli dünyaki, dünyanınki gibi küreye benzer. Bununla alakalı değil. Cevap o zaman A seçeneği. Deniz performans görevi için beş gün boyunca ayı gözlemleyerek ayın aydınlık ve karanlık bölgelerini dosya kağıdına çizmiştir. Gözleminin ilk gününde ay dolunay evresinde olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi Deniz'in yaptığı çizimlerden biri olabilir? He, dolunaydan başlamış ya çizmeye. Daha doğrusu dolunay başladığı sırada beş gün boyunca çizimler yapmış. Peki dolunaydan sonra gelen ana evremiz hangisiydi hatırlayın. Son dördün evresiydi.
Peki bu ne kadar zamanda görülecek? Son dördün yedi gün sonra görülecek. E, peki burada beş gün boyunca gözlemleme e, yapmıştı. Dolunay ile e, son dördün arasında ne vardır? Şişkin evresi vardır. Şöyle göstereyim mi? Dolunay sırasında ay e, tamamen aydınlık olacaktır. E, peki e, şişkin evresine gelirken de bu şekilde gösterelim. İşte ay sağ taraftan kararmaya başlayacaktır. Yani sağ tarafı karanlık olacaktır. Aa, bu nerede var? B seçeneğinde, demek ki cevap B seçeneği. Ay yüzeyine irili ufaklı taşların düşmesi sonucu çok sayıda çukur oluşmuştur. Oluşan bu çukurlara krater adı verilir. Yapılan çalışmalarda ayın yüzeyine son yedi yılda tam iki yüz yirmi iki yeni krater oluştuğu saptanmıştır. Ayın yüzeyine krater oluşumunun fazla olması hangi özelliğiyle ilgilidir? A. Yüzeyin çok ince bir toz tabakasıyla kaplı olması, bir alakası yok. B. Dünyadan bakıldığında farklı renk tonlarına görülmesiyle yine alakası yok. C. Rüzgar, yağış gibi hava olaylarının gerçekleşmemesi izleri bozmayacaktır, bir alakası yok. D. Atmosferin yok denecek kadar az olmasından kaynaklı olacaktır. Mesela dünyada atmosfer çok kalındır. İşte göktaşı geldi, atmosferimize girdi. Sürtünmeden dolayı yanacaktır. Görseldeki gibi çok az kısmı dünyaya düşecektir ya da düşmeyecektir. Fakat hadi atmosfer çok ince olduğundan dolayı göktaşı geldiği zaman direkt aya çarpmakta ve çukur açmakta. Bundan dolayı çok sayıda krater vardır diyebiliriz. Cevap o zaman D seçeneği. Ayın dünyaya yansıttığı ışın şekli sürekli değiştiğinden ayın yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün gibi dört farklı ana evresi oluşur. Ayın iki ana evresi arasında geçen süre yaklaşık bir haftadır. Buna göre ayı ilk dördün evresine gözlemleyen bir öğrencinin gözleminden kaç gün sonra son dördün evresini gözlemleyebilir? Şöyle başlayalım mı? İlk evremiz yeni ay olsun. Yeni aydan bir hafta sonra, yani yedi gün sonra ne olacaktır? Ee, ilk dördün evresi olacaktır. İlk dördünden bir hafta geçti, yani yedi gün geçti. Artık dolunay evresindeyiz. Bir hafta daha geçti, yani yedi gün daha geçti. Artık son dördün evresindeyiz. Soru çözüldü mü? Evet. Bakalım şimdi. İlk dördünden yedi gün geçti. Dolunay. Dolunaydan yedi gün geçti. Son dördün. yedi, yedi daha on dört gün yaptı. Cevap da o zaman B seçeneği oldu. Apollo on bir, Ay yüzeyine başarılı bir şekilde insan taşıyan ilk uzay görevi olmuştur. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Ayın yüzeyine ulaşan Neil Armstrong, Ay yüzeyine ayak basan ilk insan olmuştur. Armstrong'a ait ayak izleri günümüzde hala bozulmadan varlığını korumaktadır.
Ay'a ait aşağıdaki özelliklerden hangisi Neil Armstrong'un ayak izlerinin günümüze kadar ulaşabilmesini sağlamıştır? A. Yüzeyin çok ince bir toz tabakasıyla kaplı olması iz oluşmasına sebep olmuştur. Ee, izin bozulmasını sağlamaz bu. B. Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkının fazla olması ayın tozla kaplı olduğunu izah edecektir. Bir alakası yok. C. Yüzeyinde çok sayıda krater bulunmasıyla da alakası yok. Krater biliyorsunuz göktaşı çarpar, çukur açar. Biz buna krater diyoruz ya. D. Üzerine rüzgar, yağış gibi meteorolojik olayların gerçekleşmemesinden kaynaklı olacaktır. Aydaki atmosfer çok ince ya, rüzgar çıkmaz. Rüzgar çıkacak olsaydı buradaki iz bozulurdu. Demek ki bu doğru. Cevap da o zaman D seçeneği.